Canlar bakın şimdi size ne göstereceğim. Ben de bir taraftan odun kırıyordum. İki erkek sülün geziyor buralarda. Ulan daha demin buradaydınız. He? Büyük ihtimal aşağıya yamaca indiler. Gidelim mi oraya bakalım mı? Çok güzel iki tane erkek sülün geziyordu buralarda. Daha demin önümdeydiler ya. Hatta video kamerayla gideyim dedim. Gitmedim, pişman oldum. Bak şimdi yürüyeceğim. Sülünler kapışıyor. İki erkek sülün kapışıyor. Ben umurlarında bile değilim. Öyle öyle kızmışlar birbirlerine.
Uçuşlarını görmek istiyor musunuz? Bak nasıl hızlı koşuyor. Bak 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 biri gibi. Dur şuna bir taş atayım. Vurmak maksatlı değil. Uçsun. Bak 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 bak. Öyle bir Rottweiler ha. Şey, bir tane çizgi film vardı ya, hıp hızlı koşan bir tane kuş vardı. Neydi o kuşun adı? O da deve kuşuydu galiba. Adı neydi onun? Rottweiler mıydı? Ro- Rottweiler mı? Öyle bir şeydi. Bakın öbür kuşu da öbür yamaca gitti. Oradan çok hızlı koşuyor bunlar. Bunlar çok hızlı koşuyor. Öbürküsü de burada. Demek ki kızgınlık zamanları iki horoz kapışırken yakaladık. Çok güzel bir görüntü yakaladık. Öbürküsü o, o yamaca tırmanıyor şu anda. Tırmandı. O değil, yukarıda kuşlarımızı kedi kapacak. Şunu ürküteyim, bir uç, uçuşunu göstersem size. O kadar hızlı koşuyorlar ki kendilerinden eminler yakalanmayacakları konusunda. Aha, çağırdı onu. Öbür taraftakinin sesini duydunuz. Uyardı, onu uyardı. Üstüne gelen birisi var dedi. Arkadaşını uyardı. Psst. Bakın uçuşuna bakın bakın. Vay be, önceden buraya ördekler geliyordu be. Geçen seneye kadar buraya ördekler geliyordu. Ördekler konaklıyordu burada. yirmi yirmi beş tane ördek konakladı burada geçen sene. Şu anki haline bakın. Yazık oldu lan memlekete. Vallahi yazık oldu. Her yer inşaat oldu. Yol oldu. Asfalt oldu. Yazık ettiler lan memlekete.